Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda Mevlamız İmam Ali aleyhisselama has olan birkaç özelliği, Mevlamızın birkaç imtiyazını ve onun faziletini konuşmuş olacağız. İmam Ali aleyhisselamın sahip olduğu fazilet ve özelliklerden biri, onun Hazreti Peygamberimizin kardeşi olmasıdır. <clears throat> Yüce İslam dininde manevi kardeşlik unvanı veya bağı diye bir bağ vardır. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bütün müminler birbirlerinin kardeşidir. O manevi bağın, iman bağının ne kadar önemli ve güçlü olduğunu beyan buyuruyor. Ancak İslam tarihinde Hz. Peygamberimiz ashabı arasında iki kez kardeşlik akdi, kardeşlik bağı belirlemiş, kurmuş ve bunu Müslümanların birbirini koruma adına, birbirini savunma adına, birbirine destek olup dua etme adına önemsemiş ve bu bağın her zaman olması noktasında da Hz. Peygamberimiz bir sünnet ortaya koymuş. İlk kez hicret öncesi muhacirler dediğimiz Mekke'de bulunan Hz. Peygamberimize iman eden ashab arasında, yani muhacirler arasında Peygamberimiz bir kardeşlik, uhuvvet akdi okumuş ve orada yani muhacirleri birbiriyle kardeş etmiş. Hazreti Ali aleyhisselamı da kendisine kardeş edinmiş ve Hazreti İmam Ali kendisine kardeş olarak belirlemiş ve seçmişti. Mekke'den Müslümanlar hicret edip Medine'ye geldikten sonra, hicretten 5 ay sonra, bazı tarihi rivayetlere göre 8 ay sonra Peygamberimiz muhacirlerle ensar arasında bir kardeşlik akdi okudu. Ancak her iki kişiyi birbirine kardeş etti. Daha fazla huyu, suyu, ahlakı birbirine benzeyen, yapısı, karakteri birbirine okşayan, benzeyen insanlar arasında bu kardeşlik bağını kurdu ve böylece Müslümanlar arasında daha samimi, daha ciddi bir dayanışmanın ve Birbirine destek vermenin güçlenmesini sağlamış oldu. Medine'de Hazreti Peygamberimiz hatta meşhurdur bir kısım rivayetlerde 700 ashabını muhacir ve ensardan olan 700 kişiyi birbiriyle kardeş etti. İmam Ali aleyhisselam bu kardeşliğin dışında kalmıştı. Hüzünlü bir halle Hazreti Peygamberimizin huzuruna varıyor ve arz ediyor: Ya Resulullah, burada muhacirle ensarı birbirine kardeş etmiştiniz. Ben dışarıda kaldım. O zaman yine buyurmuş: Ya Ali, ente ahi fid dünya vel ahire. Ali, sen dünyada da ahirette de benim kardeşimsin. Yine orada Hazreti Ali'yi kendisine kardeş olarak ilan etmişti. Peygamberimizin kendisine kardeş olarak seçtiği ve kardeşlik akdini okuduğu tek kişidir İmam Ali aleyhisselam. Onun için bu İmam Ali aleyhisselama has olan onun özelliklerinden, faziletlerinden ve İmam Ali aleyhisselamın ruhunun, onun zarfiyetinin, onun derece ve makamının ne kadar âli ve yüksek olduğunun belirtisidir ve nişanesidir. Yani biz İmam Ali'yi tanıyalım, yaşadığı bu hadise ve olaylar üzerinden. Bir başka İmam Ali aleyhisselama has olan İmam Ali'nin özelliklerinden İmam Ali'ye verilen Emirül Müminin lakabıdır. Tabi tarih kitaplarında, hadis kitaplarında genişçe yer almış İmam Ali aleyhisselama bu lakabın verilmesi hem Sünni kaynaklarda mevcuttur hem Şia kaynaklarında mevcuttur. İbn Abbas diyor ki biz Hazreti Peygamberle beraber sallallahu aleyhi ve aleyh caddenin bir köşesinde sohbet ediyorduk. Bu esnada İmam Ali geldi ve Peygamberimize hitaben şöyle bir selam verdi. Esselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekatühü. Peygamberimiz İmam Ali'nin bu selamının cevabında şöyle dedi. Ve aleykesselam ya emirel müminin. Sana selam olsun ya emirul müminin. İbn Abbas diyor ki biz hayret ettik Peygamberimizin bu unvanı ve bu lakabı Hazreti Ali'ye vermesine ve sorduk: Ya Resulullah, neden bunu dediniz? Ve Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Ben miraca gittiğim zaman Miraç'ta Allah'a en yakın olduğum esnada Yüce Rabbim bana seslendi: Ey Muhammed, Ebu Talib'in oğlu Ali'yi Emirül Müminin olarak adlandırmışım. Ona bu unvanı, bu lakabı vermişim. Müminlerin emiri gerçek bir manadır. Müminlerin lideri, müminlerin rehberi. Bu unvan Ali'ye has olan bir unvandı. Ondan önce hiçbir kulumu Emirül Mümini olarak adlandırmadım ve ondan sonra gelecek hiç kimseye de bu unvanın verilmesini doğru bulmuyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki bu lakabı Hazreti Ali aleyhisselama Yüce Allah vermişti ve örnekleri çok. Yine Peygamberimizden şu cümle var. Buyuruyor ki ben Cebrail'le birlikte konuşuyordum. Cebrail Dehye-i Kelbi simasında gelmişti bana. O esnada Hazreti Ali yanımızdan geçiş yaptı. Bizim konuştuğumuzu gördü ve galiba rahatsız etmek istemedi. O arada Cebrail Peygamberimize diyor ki, Peygamberimiz buyuruyor. Cebrail bana dedi ki, Emirül Müminin Ali gelseydi biz onu en güzel şekilde cevaplamış olurduk. Onun selamını almış olurduk. Yani şunu görmekteyiz. Cebrail bile Hazreti Ali aleyhisselamı peygamberin huzurunda andığı zaman Emirül Müminin lakabıyla anıyor. Ve Peygamberimiz kürsüye çıkarak minberden ashabına bu hakikati ve bu ilahi emri duyurmuş oluyor. Ve buyuruyor ki Ali Emirül Müminindi. Bu unvanı ve bu lakabı size duyurmamı Yüce Allah bana emretmiş. O sizin emirinizdir. Benim hayatımda da böyledir. Benim hayatımdan sonra vefatımda da o Emirül Müminindir. Onun emrine itaat etmek sizin için farzdır. Hiç kimsenin Ali'ye hüküm vermesi ve Ali'den itaat beklemesi doğru değildir, caiz değildir. Çünkü o Emirül Müminindir. Evet, bizim özellikle Ehl-i Beyt fıkhında, Şia fıkhında bu lakap munhasırdı İmam Ali'nin zatına ve şahsına. Diğer imamlarda bile kullanılması, söylenilmesi bize göre doğru değil ve caiz değil. Çünkü Peygamberimizin ifadesi bu doğrultudadır. Evet, İmam Ali'ye has olan özelliklerden biri Yüce Allah'ın onu Emirül Müminin lakabıyla Adlandırması, onu şereflendirmesi ve onun makamının ve onun hükmünün ne kadar önemli olduğunu beyan etmesidir. Yine bir fazilet, yine bir özellik arz edeceğim. Burada da ittifak vardır bütün İslam camiasında. İster tefsir kaynaklarında olsun, ister hadis kaynaklarında olsun. Tevbe suresinin ilk 10 ayeti Hazreti Peygamberimize iniyor ve bu ilk 10 ayet aslında müşriklere bir uyarıdır, bu noktada ikazdır. Allah'ın evine işte o yıldan sonra müşriklerin gelmesi kabul edilmeyecek ve hiçbir müşrikün Kabe'yi üryan çıplak bir şekilde tevaf etmesine izin verilmeyecek. Tevbe suresinin ilk ayeti beraat ayetleri olarak da geçmektedir. Zaten surenin adlarından biri de Beraat suresidir. Yani burada peygamberin ve Allah'ın ve hakeza müminlerin müşriklerden beri olduğunu ve Kabe'nin şirkten ve şirk ruhuyla tevaf edilmesinden kurtarılması amaçlanmıştı. İşte Mekke hicretin 8. yılında fethedilmiş, 9. yılında, hicretin 9. yılında bu ayetler iniyor. Bu ayetler indiği zaman Hz. Peygamberimiz sahabelerinden Ebu Bekir'e bu ayetleri veriyor ve Mekke'de hac döneminde dıştan hacca gelen hacılara tilavet etsin ve bu ilahi tebliği, bu ikazı, bu uyarıyı belirlemiş olsun. Ebu Bekir bu ayetleri alıyor, birkaç kişiyle birlikte yola koyuluyor Mekke'ye doğru. Kurban Bayramı'nda Mina'da hacılara okuyacak bu 10 ayeti. Bir süre geldikten sonra Cebrail aleyhisselam iniyor ve peygamberimize bu ilahi desturu getiriyor. Yüce Allah'ın fermanıdır, Yüce Allah'ın desturudur. Bu ayetleri Mekke'de ya senin kendin okuyacaksın veya senden olan bir kişi okuyacaktır. Bunun üzerine Hazreti Peygamberimiz İmam Ali aleyhisselamı çağırtırıyor ve İmam Ali'ye emir veriyor ki ya Ali, gideceksin, Ebu Bekir'den o ayetleri alacaksın, Mekke'de o ayetleri sen tilavet edeceksin. Ve nişane olarak da ki Resulullah'ın desturudur, burada Ebu Bekir tarafından bir şüphe olmasın diye Peygamberimiz kendisine has olan Gazba adlı devesini veriyor İmam Ali'ye ve İmam Ali'yi bu şekil Ebu Bekir'in peşinden, Ebu Bekir'in arkasından göndermiş oluyor. İmam Ali Aleyhisselam Ebu Bekir'e ulaştığı zaman Peygamberimizin bu desturunu beyan ediyor. Bu memuriyeti ben yerine getirmiş olacağım. Sizin getirmenizi Yüce Allah kabul etmemiş. Ebu Bekir acaba neden bu iş böyle oldu? Neden benim elimden bu ayetler alındı? Neden kurbanda bu ayetlerin benim okumama izin verilmedi? Geri dönüyor ve Hazreti Peygamberimize soruyor. Ya Resulallah, niçin izin vermediniz ben okuyum? O zaman Hazreti Peygamberimiz bu cümlesini buyuruyor ki, Yüce Allah'ın iradesidir ki bu ayetleri ya ben şahsen kendim orada okumuş olacağım veya benden olan birisi okumuş olacak. Ali de benden olan birisidir. Ali bendendir. İşte budur ki burada da bu beraat ayetlerinin okunması İmam Ali için çok büyük önem arz eden, onun farklı bir konumda olduğunu, her ne kadar yani şöyle düşündüğümüz zaman Ebu Bekir Mekke müşrikleriyle savaşlarda kimseyi öldürmemiş, yaşını başını almış, belki yani itiraz, tepki noktasında Ebu Bekir okusaydı hiçbir tepki, hiçbir itiraz olmayacaktı. İmam Ali bu 9 yıl içerisinde müşriklerle olan savaşlarda bütün savaşların tek galip muzaffer komutanıydı. Müşriklerin birçoğunun babasını, kardeşini, dayısını, amcasını, akrabasını öldürmüş. Yani İslam'ın üzerine gelen şirki def eden ve onların o başlarını, kahramanlarını katleden, öldüren İmam Ali Aleyhisselam olmuştu. İmam Ali o İslam'ı şirkin elinden, müşriklerin baskısından, onların zulüm ve cinayetlerinden kurtarmıştı. İmam Ali'ye haliyle bir tepkinin, bir itirazın olması muhtemeldir. Bununla birlikte, böyle bir ortam olmasıyla birlikte Yüce Allah'ın desturu Hazreti Peygamberimizin de ikinci bir kez memuriyet olarak vermesi İmam Ali'nin konumunun, onun peygambere, onun Kur'an'a olan yakınlık derecesinin ve İslam'ın yaşatılmasında, İslam'ın tebliğinde, açıklanmasında, İslam'ın yayılmasında kimin önde ve kimin öncü olması hususunu da belirtiyor ve ortaya koyuyor. İşte bu da İmam Ali Aleyhisselam'ın özelliklerinden biridir. İmam Ali kendisi Peygamberimizden sonra velayet ve imamet hakkını ispat noktasında delil getirdiği delillerden biri de sahip olduğu bu beraat ayetlerinin Mekke'de müşriklere okunması ve onlara olan bu iltimatonun verilmesi, bu ikazın, bu uyarının onlara verilmesi ve bu ilahi emrin bunun İmam Ali'nin tarafından icra edilmesi olmuştu. Evet, İmam Ali Aleyhisselam'ın üç önemli özelliğini yine burada saymış olduk. O peygamberimizin dünya ve ahiret kardeşidir. Bu İmam Ali'ye has olan bir kardeşliktir. O Emirül Müminin lakabıyla Allah tarafından şereflenmiş. Emirül Müminin lakabı sadece ona has olan bir özelliktir ve aynı zamanda Beraat suresinin ilanı İmam Ali tarafından icra edilmesi Allah tarafından belirlenmiş ve Peygamber bunu ortaya koymuştu. Rabbim Emirül Müminini doğru tanımayı ve onu hayatın her noktasında örnek alıp izlemeyi her tek ve tekimize ihsan etsin. Onun duası, şefaatiyle cümlemizi karar kılsın.